Antakya. Tarih bakımından Antakya'nın geçmişi İsa'dan önce 4000 yıllarına kadar uzanır. İlk yerleşen Hititliler çevreyi uzun süre egemenlikleri altında tuttular. Daha sonra Makedonya Kralı Büyük İskender'in generallerinden Antigonos, Kuzey Suriye'yi işgal etti. Hatay ve çevresinin yönetimini ele geçirdi. İsa'dan önce 300 yıllarında Makedonya Kralı Seleukos bu yörede Antakya'yı kurdu ve şehre babasının ismi olan Antiochia adını verdi. Zamanla büyüyen kent başkent haline aldı. Yunanlılar, Romalılar ve Bizanslılar en güçlü dönemlerinde bile Antakya'yı ele geçiremediler. Zengin ve büyük bir ticaret merkeziydi. Çin ve Doğu Türkistan'dan gelen kervanların kavşağındaydı. Bizans, Arap, Selçuklu egemenliklerine tanık olan bu güney şehrini 1515 yılında Yavuz Sultan Selim Osmanlı topraklarına kattı.